Evet, geldik şimdi. Tekrardan devam ediyoruz bir önceki dersten. Bir önceki derste ne yaptık? Karakter kontrolör sistemini yazmıştık. Hani aslında temellerini yazmıştık. Tam olarak bir karakter kontrolör sistemi değildi. Şimdi tekrardan bir kontrol edelim. Şöyle gördüğünüz gibi WASD ile karakterimizi yönetiyoruz falan filan. Böyle bir sistem. Şimdi dilerseniz bir yer çekimini de yazalım. Zıplama işlemlerini vesaire yaparız böylelikle. Private const string private const float gravity diyorum. Bu gravity'nin dünyadaki değeri 9.81 miydi? Earth gravity value diyelim. 9.8. Vay be. Harbi biliyormuşum. <laughs> Gravity. Ne diye geçiyor peki? On Earth. Direkt gravity diye yazabiliriz. 9.8 F diye buraya yazdım. Şimdi karakterin durmadan yere doğru düşmesini sağlayacağız tabii ki. Şuraya da private boolean is ne diyelim? Karakterin yere değdiğini kontrol etmek için ben bir düşüneyim, hemen geliyorum. Tamam, unuttum bir an ve şu an aklıma geldi. Bu değişkenin adına isGround diyoruz. Ve başlangıçta true değerini vermeyelim de direkt false değerini verelim. Bunu zaten sürekli olarak kontrol edeceğiz. Bir de şunu yapmamız gerekiyor. Bunu serialize field olarak tanımlarsak daha iyi olur. Private transform is grounded is ground ya da check is ground transform diyelim buraya. Transform da değil, şunu sil. Check is ground dedim. Bunu da demedim. Yani check is ground transform şu şekilde kalsın, check is ground diye. Unity'ye geldim. Eğer açılırsa tamam. Body'nin içerisine koymaya gerek var mı diye düşünüyorum. Evet, body'nin içerisine koyarsak daha mı iyi olur? Evet, buraya bir empty object oluşturdum. Is ground dedim buraya da. Geldim, yaklaştım ve bunu ne yapıyorum? Eksi 0.5 işimi görmeyecek. Eksi 1. Eksi 1'e koydum. Eksi 1.02 dedim hatta buraya. Daha sonrasında şunu yapacağım.
Şurada update'in altına on draw gizmos adında bir gizmo açtım ve diyorum ki gizmos.color red diyelim mesela. Burada ne yapacağım? Koyduğum transformu, yani değişken olarak atadığım transformun çevresini biraz çizeceğim. Onu da şu şekilde yapıyorum. Gizmos.draw wire cube mesh sphere. Cube ne istiyordu bizden? Vektör 3 istiyormuş. Güzel. X eksenini genişletelim. New vector 3. Tabii ki burası sadece editörde çalışacak. Build'den sonra çalışmayacağı için herhangi bir problem yok burada. Buraya mesela 3 yazdım. Y ekseni için 0.4 yazdım. Z ekseni için de 3 yazdım. Ardından burada başka ne istiyor? Bir de size istiyor. Burada bizden center'ı istiyordu, pardon. Şöyle geldim. Ne diyorum? Is ground. Check is ground transform'u vardı. Bunun pozisyonunu alıyorum. Ne diyorum? Local position diyorum. Bakalım nasıl olacak. Değişkeni atayalım. Is ground değişkenini buraya atadım. Şurada bir çizgi oluştu. Bunun böyle olmasının sebebi aslında neyden kaynaklı, hemen göstereyim. Biz burada ne yaptık? Local pozisyona gelince ister istemez tabii ki hiçbir şekilde bunun pozisyonu değişmiyor. Ancak bunun pozisyonu değişirse tabii ki burası değişecektir. Fakat bu hoş bir yaklaşım olmadı. O yüzden ne yapıyoruz? Burada direkt local pozisyon yerine direkt pozisyonu çağırıyoruz. Çok sıcak olmaya başladı gerçekten, ortalık yanıyor. Evet, gördüğünüz gibi artık isGround'a bu şekilde ulaşabiliriz. Şimdi bir de bir değişken daha oluşturuyorum. Private boolean get is ground diyorum buna da. Bunun da property yani olacak bu da yine. Get is ground dedim. Get dedim. Ardından ne yapabilirim? Hemen düşünüyorum. If fizik Nokta. Buraya küp yazamıyorum. Boxcast diye bir şey varmış. Bunu yazalım. Şimdi center noktasını zaten biliyoruz. Ground, check ground pozisyonunu alacağız. Ardından bu nedir bilmiyorum. Açıkçası ne lan bu? Bakalım başka neler alıyor ki bu. Bunu bir araştırabiliriz. İlginç. Half extents. Cast the box along array and returns detailed information on what was hit. Bunları bir sormak istiyorum ChatGPT'ye. Unity'de fizik nokta boxcast parametrelerini açıklar mısın? Bir açıklasın bakalım neymiş ne değilmiş görelim. Evet, ikinci parametre. Vektör 3 türünde kutunun yarı boyutları bu kutunun her bir eksende merkeze olan yarı büyüklüğünü belirtir. Vektör 3 türünde kutu bakalım o zaman buraya ne yazmamız gerekiyor bizim? Bu kutunun scale'ini yazmamız gerekiyor. Şurada aslında belirtmiştik. Burada ne yapabiliriz? Check is ground değil de şunu yapalım. Private const vector 3 is ground check box cast size diyelim. Buraya da new vector 3. Bak bunu const yapamayız. Bunu ancak read only yapabiliriz. Çünkü burada yeni bir sınıf tanımlamamız gerektiği için ancak bu şekilde yapabiliyoruz. Burada da şu şekilde yapalım. 1'e 0.1 f, buraya da 1 dedim. Bu şekilde. Şurayı kopyaladım. Ve